Sydney limanına yanaşan gemilerin güverteleri tıklım tıklımdı. Aylarca süren yolculuğun ardından kıyıya varan kalabalığın yüzlerinde hem yorgunluk hem de umut okunuyordu. Çamurlu rıhtımda fenerler sallanıyor, yabancı diller birbirine karışıyor, tek bir kelime herkesin dudaklarında yankılanıyordu. Altın. Kimisi London'dan, kimisi San Francisco'dan, kimisi Şanghay'dan gelmişti. Aralarında eski askerler, çaresiz çiftçiler, hayalperest gençler ve ailelerini geride bırakmış talihliler vardı. Hepsi aynı hayalin peşindeydi. Avustralya'nın nehir yataklarında servet bulmak. on dokuzuncu yüzyılın ortasında bu sessiz kıta bir anda dünyanın kalbine dönmüştü. Bölüm bir. Sessiz kıta ve ilk kıvılcım. Avustralya uzun yıllar boyunca İngiltere'nin uzak sömürgesi olarak biliniyordu. Mahkum kolonilerinden ve küçük çiftliklerden ibaret sayılan bu topraklar çölleriyle, bilinmez doğasıyla ve ulaşılmazlığıyla sessiz kıta diye anılıyordu. Ama bir gün New South Wales'in nehir yataklarında parlayan sarı taş parçaları bulundu. Önce söylentiler yayıldı, sonra resmi olarak doğrulandı. Bu parçalar altındı. Ve altın, tarihin akışını değiştirecek en güçlü kelimelerden biriydi. Kısa sürede Sydney sokaklarından London gazetelerine, oradan San Francisco'nun kalabalık limanlarına haber ulaştı. Avustralya'da altın bulundu. Başlıkları manşetleri süsledi. Sessiz kıta bir gecede umutların, açgözlülüğün ve hayallerin merkezi olmuştu. Bölüm iki. Dünyanın koşusu, göç dalgası. Haberle birlikte tarihin en büyük göç dalgalarından biri başladı. Avrupa'dan, Çin'den, Amerika'dan yüz binlerce insan gemilere bindi. Yolculuk kolay değildi. Aylar süren deniz seferlerinde fırtınalar direkleri kırıyor, tayfalar iskorbüt hastalığından ölüyor, yolcular açlıkla boğuşuyordu. Gemilerin güverteleri sıkışık, alt katları havasızdı. İçme suyu azalıyor, yiyecekler çürüyordu. Hastalık yayıldığında bazı yolcular ceset torbalarına sarılıp denize bırakılıyordu. Ama umut her şeye galip geliyordu. İlk kez Avustralya kıyısı göründüğünde gemide çığlıklar yükseldi. Aylarca denize bakmış gözler için toprak, altının habercisi demekti. Sydney'e ve Melbourne'e ulaşanlar gözlerine inanamıyordu. Birkaç yıl öncesine kadar sessiz olan limanlar artık dev bir panayırı andırıyordu. Çamurlu sokaklarda yankılanan onlarca dil, Avustralya'nın artık yalnızca İngilizlerin sürgün yeri değil, dünyanın merkezi olmaya başladığını gösteriyordu.
Melbourne birkaç yıl içinde dünyanın en hızlı büyüyen şehirlerinden biri haline geldi. Çadırlar yerini taş binalara bıraktı. Sokaklarda bankalar, mağazalar ve hanlar açıldı. Altının cazibesi sadece bireyleri değil, bütün bir kıtayı kendine çekmişti. Bölüm üç. Altın Tarlaları. Umut ve hayal kırıklığı. Altın tarlalarındaki hayat söylentilerdeki kadar kolay değildi. Sabahın erken saatlerinde madenciler panlarını suya daldırıyor, saatlerce diz çökerek çamuru eliyor, elleri nasır tutuyordu. Çoğu günlerce çalışıp yalnızca birkaç toz parçası bulabiliyordu. Ama zaman zaman öyle anlar oluyordu ki, tek bir külçe bütün kampı ayağa kaldırıyordu. Birinin şansı diğerlerine umut oluyordu. Akşamları ateş başında şarkılar söyleniyor, ertesi sabah yüzlerce kişi aynı noktaya hücum ediyordu. Kamp hayatı sertti. Yağmurlar çadırları sele boğuyor, yiyecek bulmak zorlaşıyordu. Çoğu madenci kuru fasulye ve ekmekle günlerini geçiriyor, bazıları küçük ateşlerde çorba kaynatıyordu. Hırsızlık olayları yaygındı. Altın torbaları gece çadırlardan çalınıyor, kavgalar kanlı bitiyordu. Nehirlerde boğulmalar, madenlerde göçükler sıkça yaşanıyordu. Ama yine de kimse altının peşini bırakmıyordu. Çünkü altın burada yalnızca bir maden değil, insanların hayalleri ve kaderiydi. Bölüm dört. Çatışmalar ve Dönüşüm. Büyük kalabalıkların aynı tarlalarda toplanması huzursuzlukları beraberinde getirdi. Avrupalılar, Çinli madencilerin disiplinini ve başarısını kıskanıyor, zaman zaman şiddetli çatışmalar yaşanıyordu. Vergiler de öfkeyi büyüttü. Devlet, madencilerden lisans parası talep ediyordu. Ellerinde altın bulunmasa bile bu vergiyi ödemek zorundaydılar. Polis baskınlarıyla çadırlar aranıyor, lisansı olmayanlar hapse atılıyordu. Bu baskı bin sekiz yüz elli dörtte doruğa ulaştı. Ballarat yakınlarında binlerce madenci toplandı, barikatlar kuruldu. Ellerinde kürekler, sopalar ve birkaç eski tüfek vardı. Direniş bayrağını çektiler. Tarihe Eureka Stockade ayaklanması olarak geçen bu çatışmada onlarca madenci öldü. Ayaklanma bastırıldı ama geriye büyük bir miras kaldı. Avustralya'daki ilk büyük özgürlük hareketi. Aynı dönemde kıtanın çehresi hızla değişti. Yollar yapıldı, demiryolları döşendi, bankalar kuruldu. Sessiz topraklar küresel ekonominin kalbine dönüştü. Melbourne ve Sydney modern şehirler haline gelirken Avustralya artık tarihin kenarında unutulmuş bir yer değildi.
Dünya sahnesine altınla yazılmıştı. Bölüm beş. Altının gölgesinde. Altın, umut kadar hayal kırıklığı da getirdi. Nehir yatakları boşaldıkça binlerce göçmen geride yorgunluk ve boş eller bıraktı. Kimisi kalıp yeni şehirlere yerleşti. Kimisi bitkin halde evine döndü. Altın damarlarının kurumasıyla maden kasabaları hızla boşaldı. Birkaç yıl önce binlerce insanın yaşadığı yerlerde yalnızca terk edilmiş evler, yıkılmış barakalar ve paslanmış araçlar kaldı. Rüzgar bir zamanlar kalabalıktan taşan sokaklarda tek başına esiyordu. Ama Avustralya artık eski Avustralya değildi. Melbourne hala altının şehri olarak anılıyordu. Kentlerin büyümesi, demir yolları, ticaret yolları ve bankacılık sistemi bu hücum sayesinde doğdu. Sessiz kıta, kalıcı şehirlerin ve yeni bir kimliğin yurdu oldu. on dokuzuncu yüzyılın ortasındaki altına hücum, Avustralya'yı tarihin kenarından alıp dünya sahnesinin merkezine fırlattı. Tarih, ufkun ötesine bakanların kalemiyle yazılır. Sen de bu yolculuğun parçası olmak için abone olmayı unutma.